Şimdi insanın eline bir güç geçti mi diyor ki bu meydan benim. İstediğimi yaparım. Orada demiyor ki ya güçsüz olanları koruyayım. Onlara da imkan tanıyayım. Gücü ilahlaştırmak çok tehlikeli bir şey. Yani güç bende. Şimdi ben istesem şunu yaparım ve yaptırırım dediğin noktada eğer başkasının hukukunu, hakkını korumasına riayet etmezsen bir güç de seni sinek gibi ezer. Başka bir güç. Ve Allah başka bir zalimi çıkarır, sen de intikam alır. Niye bunlar başıma geliyor diye feveran edersin o zaman. Evet. Şimdi insan kendi gücüyle yapacağı şeyler vardır. Bir de güce dayanarak yapacağı şeyler vardır. Dayandığı güç kendisine her türlü fırsatı, imkanı sunuyor. Her türlü kapıyı kendisine açıyor. Ya benim hakkım bu kadar. Bununla yetineyim. Demiyor insan. Daha fazlasını. Önüne sofra koyulmuş. Her şeyin üstüne ye. Hepsi. Bu hani ne diyorlar? Otellerde şey oluyor ya. Açık büfe diyor. Adamlar biliyor ki bunun midesi <laughs> bu kadar kabaracak yani fazlasını yemez. Açık büfe. Normalde hırs ya, gözü aç insanın. O hepsini yiyecekmiş gibi. Hesabını yapıyor zaten açık büfeyi koyan adam. Ona göre fiyatını koyuyor değil mi? Ama insana açık büfe deyince cazip geliyor. Sanki yiyeceğinden fazlasını da yiyebilecekmiş gibi geliyor. Öyle bir şey yok. Yese kendine zarar verecek. <laughs> Patlayacak. Bir yerlerden şey yapacak, çıkacak. Efendim. Her şey serbest diye, her şeyi götürecek değilsin ya. Midenin çapı kadar. Biz çapını da aşıyoruz bazen, böyle patlatıyor şeyleri. Bir yerlerden çıkıyor başka. Yani haddimizi bilmiyoruz ya. Hududumuzu bilmiyoruz. O hudut, had nedir? İşte Peygamberimiz diyor ki üçte birini gıda, üçte biri su, üçte biri hava. Sen şimdi üçte üçünü de nasıl olsa bu benim diye götürürsen nefes almaya fırsat olur. Nefessizlikle gidersin yani. Ölçüyü kaçırsanız öyle olmuyor mu? Bu örneği her şeye tahvil edebilirsiniz.